Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, bu videomuzda yine Orta Doğu'da yaşanan büyük bir olaydan bahsedeceğiz. Nil Nehri'nin kırmızı renge dönmesi hakkında hep birlikte düşüneceğiz. Güzel şeyler konuşacağız fakat öncesinde muhteşem bir görüntü var. Nil Nehri'nde çekilmiş. İzleyenler hayretler içerisinde kayda almışlar. Bu görüntüyü bir izleyeceğiz. Sonrasında yine kaldığımız yerden konuşacağız. Görüntüyü izlemeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzledikten sonra da bir yorum yazarsanız çok sevinirim. Şimdi hep birlikte o görüntüyü bir izleyelim. Sonra kaldığımız yerden devam edelim inşallah.
给呀，给的账送行吧。红是那都，嗯。给呀，给的账送行吧。红是那都。
Evet arkadaşlar, görüntüyü izledik. İnanılmaz bir görüntü. Yani bugüne kadar ilk defa böyle bir şey yaşanıyor belli ki. Çünkü görenler çok hayretler içerisinde izlemişler. Hatta başka videolar da izledim ben Instagram'da. Başkaları da çekmiş, yani kırmızıya dönen o bölgede başka insanların da videoları var. Hatta böyle Sübhanallah, Allahu Ekber nidaları yükseliyor. İnsanlar o görüntüyü çekerken, izlerken o sesleri de duydum aynı zamanda. Öyle bir görüntü de var. Şimdi arkadaşlar, bu görüntünün sebebi nedir? Hep birlikte bunları konuşalım. Öncelikle aklımıza gelen ne? Tabii ki de Gazze. Gazze'de dökülen şehit kanları, belki de Nil Nehri şehit kanlarının rengine büründü. Neden? Çünkü Nil Nehri nice peygambere kucak açmış bir nehir. Musa peygamberi bağrında saklamış, Firavun'un zulmünden onu kurtaran bir nehirdir. Musa peygamberin annesi Musa aleyhisselam daha bebek iken onu bir kundağa bırakıp Nil nehrine salıyor ve Nil Nehri o kundağı, yani o bebeği, Musa peygamberi Firavun'un sarayına getiriyor. Firavun'un hanımı da bebeği görünce çok etkileniyor, çok güzel diyor, maşallah diyor ve bebeği sahiplenmek istiyor. Onun bu isteğini de Firavun, yani eşi kırmıyor ve saraya alıyorlar bebeği. Zaten sarayda büyüyor sonra Musa peygamber. İşte Nil Nehri böyle bir nehirdir. Tabii ki de olanlara sessiz kalamayacak, sessiz kalamayacak kadar kıymeti büyük bir nehirdir. Bütün peygamberler, birçok peygamber Beni İsrail kavmine gönderilmiş, yani İsrailoğullarına gönderilmiş. O bölgelerde yaşamışlar. İsrailoğullarının ıslahı için uğraşmışlar. Birçok peygamber onlara gönderilmiş ve onların üstün bir ırk olduğu düşüncesi de belki de buradan kaynaklı. Buna güveniyorlar. Yani Allah-u Teala'nın onlara birçok peygamber gönderdiklerine bakarak biz üstün bir ırkız diyorlar. Ama ters açıdan bir bakalım. Allah-u Teala neden en çok onlara peygamber göndermiş? Islah olmaları için göndermiş. Yani olaya böyle baktığımızda aslında ıslah olmaları zor bir kavim gibi görünüyor. Tabii en doğrusunu Rabbimiz bilir ama olanlar meydanda, her şey meydanda. Islah olmaları söz konusu bile değil. Nasihattan anlamazlar. Kendilerini üstün bir ırk olarak görürler ve ona göre hayat yaşarlar ve başkalarına da yaşam hakkı tanımazlar. Bugün yaşanılanlar tam da bunlardır arkadaşlar. Bugün bu tabloyla karşı karşıyayız. Nil Nehri de tabii ki de sessiz kalamazdı. Artık Gazze'de dökülen şehit çocuklar, şehit bebekler konusunda değil sadece Nil Nehri, artık bütün ağaçlar, bütün bitkiler bile dayanamaz bir hale geldi. Şimdi Peygamber Efendimizin bir hadisi şerifi var sallallahu aleyhi ve sellemin. O da şu hadistir. Ahir zamanda Yahudiler ile Müslümanlar arasında büyük bir savaş yaşanacak. Bu savaşın kazananı, galibi Müslümanlar olacaktır. Hatta öyle ki Yahudiler sağa sola kaçışırlarken, ağaçların altına saklanırlarken ağaçlar dile gelip ey Müslüman, benim ardımda, benim arkamda bir Yahudi var. Gel onu öldür diyeceklerdir buyurmuş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani böyle büyük bir müjde var önümüzde. Peygamber Efendimiz'den gelen büyük bir müjde var arkadaşlar. Belki de artık vakit geldi, gidişat oraya doğru.
En doğrusunu Rabbimiz bilir. Ama beklenen bahar yakın görünüyor arkadaşlar. Çünkü artık zulüm ayyuka çıktı ve hiçbir şekilde laftan anlamaz oldular. Hiçbir şekilde uslanmaz oldular. Bu yüzden bu zulüm artık bir şekilde duracak, durması gerekiyor. Bu da Müslümanların topyekün hücumuyla mümkün olabilir. İnşallah o günlerde yakın, öyle görünüyor çünkü gidişat o şekilde. Bunlar zulüm konusunda ısrarcılar, durmuyorlar. Artık bunların durmayışı bitişine sebep olacak. Yani artık bunların bu azgınlığı sonunu getirecek. Sonları gelecek bunların. Gidişat o noktaya doğru ilerliyor şu an. Ve sizler de bol bol dua edin arkadaşlar. Gazze'deki Kassam Tugayları sözcüsü Ebu Ubeyde yapmış olduğu bir açıklamasında diyor ki biz çok çetin bir şekilde mücadelemizi ortaya koyuyoruz. Her türlü gücümüzü ortaya koyup mücadele ediyoruz. Küffarla çarpışıyoruz ve onları Allah'ın izniyle mağlup edeceğiz. Sizlerden isteğimiz bize sadece bol bol dua ediniz diye bir açıklama yapmış. Bizler de namazlarımızdan sonra bol bol dua edelim. Zaten hiçbir şey yapamıyoruz. Elimizden başka bir şey gelmiyor. Bari dualarımızı eksiksiz, kusursuz bir şekilde yapalım. Onları dualarımızla destekleyelim arkadaşlar. Oradaki kardeşlerimizin her biri bir aslan parçası. Tüm dünyaya çok önemli bilgiler öğrettiler. Mesela Arap dünyasının aslında İslam'la alakasının olmadığını, tamamıyla Siyonizme boyun eğen bir dünya olduğunu ortaya koydular. Bunu gösterdiler. İsrail'in ne kadar barbar bir kavim olduğunu, İsrailoğullarının ne kadar acımasız, ne kadar zalim bir kavim olduğunu tüm dünyaya gösterdiler. Bütün Müslümanlara da cesareti öğrettiler. Aslında Yahudilerin bir o kadar ne kadar da korkak olduklarını göstermiş oldular. Yani ufacık bebeklerden bile korkuyorlar. Ne kadar da aciz, ne kadar da zavallı olduğunu gösterdi Kassam Tugayları. Bununla beraber yine Türkiye'nin dışında neredeyse hiçbir ülkenin mertçe, cesurca tavrını ortaya koyamadığını gösterdi bu savaş. Çok şükür dün Gazze'den bazı hastalar, özellikle çocuk ve kanser hastası olanlar Türkiye'ye getirildi, 26 kişi ve bunun devamı da gelecek tabii ki de.
26 kişi Türkiye'ye geldi. Onlara acilen müdahale edildi. Kanser tedavileri başlatıldı. En azından şimdilik bu yapılabilir. Yine Refah sınır kapısı ile Mısır arasında Türkiye Sahra hastaneleri oluşturacak ve Gazze'deki yaralılar, Gazze'deki hastalar, Gazze'deki bebekler, yeni doğmuş, yeni doğacak olan bebekler o Sahra Hastanesi'ne getirilecek arkadaşlar. Orada tedavi edilecekler. Çok büyük bir sevap. Yani bunu yapmak gerçekten öyle büyük bir sevap ki şu an oradaki halkın, kendisini kurtarabilen halkın tek ihtiyacı olan şey belki de bu. Tek ihtiyacı onların şu an Mısır tarafında güvende tedavi altına alınmaları. İnşallah bunu başarırız Türkiye olarak. Bunun için de çok çok dua edin arkadaşlar. Çünkü oradaki kardeşlerimiz gerçekten zor durumda, artık dayanacak bir hal kalmadı hiçbirinde. Yani ekmek yok, su yok, yakıt yok, hastanelerde de elektrik yok ve tedaviler devam edemiyor. Bu durumdayken el uzatmak, yardım etmek gerçekten çok büyük bir sevaptır. Ve bu sevap noktasında bizler de dua edelim. Elimizden gelen şey zaten dua etmek. Bunu yapalım inşallah. Türkiye olarak oradaki kardeşlerimize güçlü bir desteğimizi ortaya koyalım. En azından hiçbir şey yapmadık demeyiz arkadaşlar. Yarın Rabbimizin huzurunda yüzümüz kara olmaz, başımız dik olur. İnşallah arkadaşlar bu zulüm sona erer. Bol bol dua edelim. Artık bu zulüm sona ermezse de geriye tek şey kalıyor. Bütün Türk dünyası gerekirse oraya girecek arkadaşlar. Yani yapacak bir şey kalmadı. İnşallah oradaki zulüm artık sona erer. Kudüs kutsaldır çünkü ilk kıblemizdir. Kudüs'ü korumak da Müslümanların vazifesidir. Eğer koruyamazsak Rabbimiz bütün İslam coğrafyasını mahveder, helak eder. Gerçekten helak eder. Eğer orayı Müslümanlar olarak bizler koruyamazsak gerçekten büyük bir helakı hak etmiş oluruz. Rabbim muhafaza buyursun. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Sizlerin de bu konuyla ilgili düşünceleri mutlaka vardır. Yorum kısmına mutlaka yazın arkadaşlar. Videomuzu da şöyle beğenin. Daha fazla kardeşimize de ulaşsın. Onlara da bildirim gitsin. Nil Nehri'ndeki bu olay gerçekten ilk gördüğümde çok etkilendim, çok şaşırdım. Dedim aklıma direkt zaten bu geldi. Gazze'deki bebeklerin kanı, şehitlerin kanı Nil Nehri'ne bürünmüş. Nil Nehri de oradaki şehitlerin kanına bürünmüş adeta. Aklıma direkt bu geldi arkadaşlar. Sizler neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi belirtin inşallah.
Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Rabbim Gazze'deki kardeşlerimize yardım eylesin. Onlara maddi manevi her türlü desteği gösterebilmeyi de bütün İslam alemine nasip eylesin. Amin, amin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.